Kronometre beşi gördüğü anda yayın yedi yüz like olursa hırsız Edgar kostüm paketi çekilişi yapıyorum. İçerisinde beş bin altın, hırsız Edgar kostümü, emojileri, spreyi, profil resmi, efsane bir paket yani. Efsanevi star hediyesi de var içinde bu arada. Yani sadece kostümden ibaret değil, özel bir paket o. Bunu istiyorsanız beş dakika içerisinde yedi yüz like'ı görün abi. Hadi göreceğiz. Başaramazsanız da başka bir çekiliş başlatacağım. Aktif olduğunuzu bana kanıtlamanız lazım artık. bin iki yüz elli kupada solo girdim. Sıçtık. Senin ananın avradını çok eksi yememem lazım. Hayır. Alan yedim. Pusuyor mudur adam ya? Geldi. sekizinci oldum. Bir de aksım yanlış. Ananın avradını. İki tane şerefsiz şeli. Aa! Nasıl yaparım bu hatayı? bin iki yüz kırk dokuz kupada ya. Çok sinirliyim şu anda. Sokayım böyle oyuna. Eksi on bir yedim. Ah ne oldu? Ya Piper ya. Piper'ım düştü ya. Allah kahretmesin. Ya Hüseyin ya. Hep senin altından çıkıyor oğlum. Niye bana vs attırıyorsun Piper'la ya? <laughs> Her şeyi çocuğa yükledim. Allah kahretmesin. <laughs> Eksi on bir yedim arkadaşlar.